Son iki maçta 2 hat-trick, 2 maçta 6 gol. Sen nasıl bir oyuncusun arkadaş? Takımı tek başına zafere taşıyor. Kontrolü harika.
Furkan. Cengiz.
Tekrar kazandı topu. Bir ara pası düşüncesi. Maxim. Gradel. Şimdi bir kontra atak.
Furkan.
Geçit vermiyor orada. Şimdi verdi pası. Zeka dolu bir pas. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Gradel. Sol kanada bir pas. Zeka dolu bir pas.
Furkan.
Önü bomboş. Rakibinin peşinde.
Furkan. Furkan.
Sert bir müdahaleyle düşürdü rakibini ve frikik kullanılacak.